Allah yardımcımız olsun. Ay. Bir günde neler oldu böyle? Koskoca adam göçtü gitti dünyada.
Of.
Ay. Benim yüreğim yandıysa Nurten Hanımcığım ne yapsın?
Değil mi? Çifte kumru gibiydiler vallahi ya.
Ya. Oh. Bu ne?
Ne oldu? O ne ya? Bu kimin telefonu ya?
Ne bileyim, burada buldum.
Sen Zarif onu cebine koy. Nurten Hanım geldiğinde veririz ya.
Tamam.
Eninde sonunda gelecek. Hadi.
Sabri.
He.
Bana bak. Benim içimde kötü bir his var.
Niye?
Dün gece de herkes bir tuhaftı zaten. Bence bu işin altından başka bir şey çıkacak.
Şimdi vesvese yapma şimdi, boş ver.
Zarife. Buyurun Berna Hanım.
Buraya da bu mıcırları. Benim bu büyük siyah gözlüklerim var ya, nerede onlar? Siz burada ne yapıyordunuz Zarife?
Çocuklar gelmeden şu içeriği bir temizleyelim dedik yani. Vallahi içeri girdim, canımdan can gitti, o kadar kötü ki.
Kuzum benim ya. Polisler geldiğinde ben ne diyeceğim onlara bir daha bakmak isterlerse? Benim minnoş Zarifem içeriği bal dök yala yaptı, köşe bucak temizledi mi diyeceğim?
Aa, doğru. Doğru dediniz Berna Hanım, biz bilemedik.
Aa, evet.
Mazur görün.
Bilemedik vallahi hiç.
Ha, inanamıyorum size ya. Olay yeri diye bir şey var.
Siz şimdi gidin. Tamam mı? Bir daha da böyle bir şey yapacakken benden sözlü yazılı izin alın.
Hı.
Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam peki. Başla.
Hadi gel Zarif.
Hadi gel.
Yallah. Nerede bu telefon?
Berna! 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 Berna!
Aşkım. Ne oldu? Ne oldu aşkım, bir şey söylesene.
Ya bu kız hiç büyümeyecek mi ya? Ha? Bu kız hiç büyümeyecek mi?
Ela. Ha Ela.
Sanki bir tek onun babası ölmüş gibi davranıyor ya. Ya bir insan kardeşine böyle mi davranır ya?
Aşkım çok haklısın da yani Ela'yı bilmiyor musun? Hı? Bilmiyor musun?
Bana diyor ki yani babanın ölümüyle ilgili nasıl hiçbir şey bilmezsin diyor. Ya sen benim babamı bilmiyor musun? Kimseye bir şey anlatmaz ki. Hele bana hiç.
Ya bir sal artık, İstanbul'una gidecek o yakında.
Ya şeytan diyor ki biz gidelim ya buradan. Toplayalım her şeyi gidelim. Kalsın burada o resmi işlerle, evraklarla, ıvırla zıvırla. Biz yapamıyoruz ya zaten.
Sevgilim. Buralar sana emanet artık. Aşkın farkında mısın? Babasının tek oğlu. Artık senin sistemin, senin kararların.
Artık bizim hayatımız diyorsun ya. Annemsiz olmaz ki. Ah babacığım. Başaracaktım ben. Aşkım. Yemin ederim başaracaktım. Büyük işler yapacaktım.
Biliyorum.
Aferin Kenan diyecektim.
Evet. Evet aşkım biliyorum.
Ya tabii var ki şimdi.
Bak. Benim mübarek Şermin teyzemin bir lafı var ya da Mevlana'nın, şu an tam hatırlayamadım. Diyor ki insan iki kere doğarmış aşkım. Biri annesiyle göbek bağı kesildiğinde, diğeri de babası öldüğünde. Sen yeniden doğdun sevgilim. Yeniden doğdun.
İyi ki varsın. İyi ki varsın.
Hep de olacağım aşkım. Hep de olacağım.